Sırf görev olsun diye şu anda girmiş olduğum olan bir tane oyun var. O da şunun görevi. Yapay zekaya karşı özel oyunda herhangi bir maçta bir kere oyna. Uf, başım ağrıdı ya. Nasıl yapay zeka? Şimdi insanlara karşı mı oynayacağım? Destek mi? Okey. Destek ilk defa oynayacağım Wild Rift'te. Bu arada YouTube tayfa S A S A. Bana şöyle destekte güzel bir çar. Ha? Olmaz mı? Ne alsam ki lan? Lux alayım mı? Veigar. Kate. Kate var bizde. Lux alayım o zaman ya. Şuradan direkt şeyleri alsam. Rabadon şapkalı bir şey. Okey. Lux aldım. Tutuştur. Yoksa şifa mı alayım? Tutuştur daha iyi. Lux aldım. <coughs> Bu arada ben ilk defa Lux oynayacağım. Garen mi aldın ADC olarak? Abi bunlar oyunu bilmiyor. Aga bunlar oyunu bilmiyor. Bunlar noob. Garen almış adam. ADC olarak la bileydim ben şey yapardım ya. Senin vereceğin şey ya. Abi. Bunlar yapay zeka bu arada. Aşağıdakiler herhalde. Değil galiba, bilmiyorum. Bunlar hepsi yeni başlamış bu arada oyuna. Ne yapacağız? Ya niye böyle bir şey oldu ya? Niye? Kesin kaybedeceğiz var ya. Ya bunlar yapay zeka harbiden geri zekalı ya da nanay. Baksana adam bronz. Diğerleri bronz bile değil. Ya bizim takımdakiler. Şu 3 kişi. Garen almış. İşte böyle yapılır. Sadece sürekli şey spamlıyorlar. Ben niye desteğim ya? Keşke ADC verseydi oyun. Ya da orman. Ah, adamın ismi Beyaz Zenci. İlyas bilmem ne 27. Abi bir dakika, oyun başladı. Şunu alayım da sana da para kazandırayım bari.
Demasya herkese iyi örnek olmalı.
Aynen. Neyse Garen ve Demacia. Hey Allah'ım ya Rabbim, yapacağın şeye ya.
Merhaba Öldürmek isteyen kişi.
Merhaba.
Tanıştığımıza çok sevindim.
Ne yaptı? Oraya sıçra mı attı az önce Garen? Ah be.
Savaşı aydınlat.
Ya kanka ya. Garen geleceğim mi kanka? Bir şey yap. Hani tankın falan eyvallah da hani bir yere kadar anlatabiliyor muyum? Öldü.
Işığın orada biri kılavuzun olacak.
Şunu neyse.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Aynen. Gel bakayım buraya. Oğlum Veigar'ın burada ne işi var? Veigar gitsene kanka. Bir dakika, bunlar mı yapay zeka? Benim takım yapay zeka olmasın? Galiba benim takım yapay zeka ya. Öldür kanka Garen. Sadece düz vuruş atacaksın.
Kalbinizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Dur bakayım. Öyle. Bunlar yapay zeka galiba karşı takım. Veigar git buradan git. Allah'ım ya Rabbim. Çıldıracağım. Mid'de de kimse yok.
Yere git.
Tebrik ederim Garen. Bir şey yaradın. Ben base atacağım. Manam yok.
Her şeyi gör.
Veigar burada takılıyorsunuz yani. Oğlum bu nasıl olabilir ya?
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Şey var mı? Yok. Neyse ben nereden base atacağım. Manam yok. Bir şeyim yok.
Git.
Bizimkiler hepsi kule altı falan diyor. Şu andaki hangisi yapay zeka? Oğlum ben mi yapay zekayım sadece? Anlamıyorum şu anda. Mana istiyorum. Güç vereceksin. Sen ne veriyorsun? 17'ne kızı güç ver.
Benimle parla.
Veigar gene yukarı çıkıyor. Mid'e gideyim bari. Ne yapacağım? Bu ne yapıyor? Öyle.
Kimliğini asla inkar etme.
Sen. Şş, kıpırdama. <clears throat> Kıpırdama. Öleceğim yoksa. Ah öldüm. Öldüm. Şuradan yukarı vurabilir miyim lan? Ha, gerek yok ki.
Özür dilesen faydası olur mu?
Harbiden de oyuna yeni başlayan agalarla beraber oynuyorum herhalde, bilmiyorum. Dur. Şuna bir vursana. Şu milyonlar bile bana şu anda fazlasıyla vuruyor. Hiç o riske girmek istemiyorum. Haritada böyle canı az olan bir aga görürsem patlatırım yani.
Hop hop. Gel. Yemedi mi? Okey.
Yarın ışığı.
Buraya kadar. Ne oldu Veigar? Neredesin? Yukarı görüyorum bu arada.
Sever misin? Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Ay ay. Ha, geleceği tut yakışıklı mı? Ne haber? Hı hı. Aa, olamaz. Olamaz. Beni öldürecek. Hayır. Tutturabilirsem. Tutturabilirsem yani gerçekten de, ama sen de insafsız bir arkadaş çıktın. Bir dahaki sefere sana da acırsam. Kan geri bas. Geri bas, sen benden uzak dur.
Beraberiz.
Ya şimdi o geri kaçacak senin yüzünden. Ben de sana kayacağım şimdi, az kaldı. Ya niye botlarla beraber oynuyorum ya? Hangisi bot onu da anlamış değilim bu arada. Ormansın sen, git midden çık git bak milyona çarpı attı. Ya gideyim şunu alayım da lazım olacak gibi.
Başarabiliriz.
Şöyle bir gelsen de sana şöyle bir tuttursam da sonra bir kere gel lan. Şu kırmızı. Rakip kayboldu, okey. Mavi alayım bari. Mana yok, bir şey yok. Ne yapacağım? Mavi de yok. Karşı takım oynuyor ha. Saldıracağım mı? Vay vay vay. Tutturdu. Vallahi tutturdu. Tutuşturdu attı bu arada yani. Bota da ölmezsin derler ama öldük, yapacak bir şey yok. Yetenek hızı. Bana aslında Rabadon şapkası falan böyle büyüleyici büyüleyici ama mana lazım bana ya. Neyse. Ya şu görevleri de yapmayı sevmiyorum. Ne kadar saçma sapan şeyler var ya.
Stratejik karar hiç pes etmemektir.
Gerçekten de. Neyse. Ejder'e falan saldıracak mısınız? Öyle bir şey yapacak mısınız? Zannetmiyorum ama. Garen ve Veigar gene yukarıda zaten. Kaçma kanka, bir şey yapacağım sana. Hiç kıpırdama. Hiç kıpırdama, sana öyle bir şey yapma. Ben sana bir kere acıdım, iki kere acıdım. Başka da acımam zaten.
Bu yolda bile kılavuzun olacak.
Hop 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 kaç. Hop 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 hop. Milyonlara vurabildiğin yere kadar kanka böyle uzaktan. Şuraya bir tane şey. Al kanka. Neymiş o? Bu muymuş? Bunu da al. Koy. Daha iyi vuralım. İlk kulemizi alalım. Aa, ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Aynen. Bak şimdi bana vurdun.
Odaklanmam lazım.
Aynen kanka. Aha.
Bu yolda beraberiz.
Dur bakayım.
Aynen. Hiç yardıma gelmem. Öyle bir şey yapmana gerek yok.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Şöyle bir... Var mı bir şey? Varmış. Geliyorum.
Işıktan cesaret al.
Sa gel buraya. Nerede? Aha aynen. Ah lan vuramadım. Son anda geldi. Skillim geldi. Son anda vuramadım. Q atamadım. Wow. My bad. 7 nüfus. O bana gereksiz aslında. Şöyle birazcık da tehlikeli bir şeyler de alabilirim ya. Ne diyorsun? Yetenek gücüyle falan. Azimli can. Rabadon şapkası mı alsam aslında direkt şöyle. Ne diyorsun? İyi olabilir. Niye olmasın? Değişik itemler var. Saldırı için aslında aynen ya. Rabadon şapkası daha iyi.
Dünya yeterince karanlığa
Okey. Master iyi oralarda. Bizim zaten orman şey gibi.
aydınlat.
Ben gidip şu kırmızıyı alsam mı işime yarar aslında. Hemen şöyle bir SAS SAS SAS. Lan oğlum oraya değil. Ya senin atacağın otomatik nişangahı. Şöyle bir şey yapsam. Peki şöyle bir şey yapsam.
Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Yemedi. Yani Master Yi bir anda kayboldu. Aynen. Baron'u kaybettik. Ejderi kaybettik bu arada.
Karanlık sırlarım yok.
Gelin.
Benim sırlarım ışıl ışıl.
Benim sırlarım ışıl ışıl. Şuna bir vur. O ne? Abi bizim ormanın şeyini de alıyorum ben ya. Öl artık. Bak bu sefer de buraya geldi bu arkadaş.
Nereye gitsen
Sen niye buraya geldin onu da anlamadım. Master Yi burada. Görüşürüz. Evet. Tabi. Tutuştur attım ölmedi bu arada. Can basıyor. Neyse ya, robotlara karşı oynamak. O haritanın her bir köşesini biliyor olması çok sinirim bozuyor ya. Yani hile gibi bir şey aslında. Valek var gibi bir şey düşün yani. Şu oyun hızlıca bitsin. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Böyle bilsem böyle daha da böyle tehlikeli bir karakter alırdım. Böyle ne bileyim. Ya böyle bir şey olacağını. Warwick vesaire de alabilirdim.
götürdüğü yere git.
Geliyorum. Geliyorum kardeşim, kaçma. Ananı avradın senin ben atacağın otomatik nişanı var ya. Evet. Bak gördüm dediğimi anladın mı şimdi? Nasıl otomatik bir anda böyle şey yapıyor? Bak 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 gördün mü? Tuşlara basmama rağmen. Aa, nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor? Gördün mü? Bak gördün mü? Demeye çalıştığım şey bu. O oyunlar hileli kanka. Robotlara karşı oynayınca böyle oyunun başı nasıl gerizekalı gibi oynuyordu? 3 IQ. Şimdi nasıl böyle oynuyor? Demek istediğim şey de buydu yani.
Orta koridor bilmem ne. Bir tane tüf tüf yaktım bu arada. Adam çalının içerisinden skill atıyor.
Gidiyoruz.
Durduk yere ve sen şey diyorsun böyle falan.
Durdurulamıyor.
Ama Lux'ın da kıl olduğum noktaları var yani. Şunu atacağım bu arada rastgele. Hem köpeklere vursun hem de base atacağım.
Her şeyi görmek istiyorum.
Birazcık damage vursun en azından. Hemen şu Rabadon şapkasını çıktıktan sonra kanka bana birazcık daha böyle acıtacak şeyler lazım ya böyle harbiden.
En stratejik karar hiç pes etmemektir. Ezip geçiyor.
Bizim takım item olarak ne aldı acaba? İyi lan, bizim takım da aslında iyi oynuyor ya. Yiğit öldür hakkını ver. Şöyle şunu da al.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Öyle artık. Maviyi de aldım mı manasal sorunlar yaşamayacağım. Direkt hatta şuraya bir ulti atabilir misin?
Gücü.
Bir de bir kalkan at. Al şunu da. Öl.
Gölgeleri def et.
Bu arada Lux'ın ultisi çok düşük bir şekilde çarptırılabiliyor. Çarptırılabiliyor derken nasıl anlatayım? Çok hızlı bir şekilde gelebiliyor.
Gökkuşağı sever.
Yani bunun öyle bir avantajı var Lux'ın. Bir de zaten kırmızı artı mavi aldım.
Benim sırlarım ışıl ışıl.
Manam çok hızlı olacak. O yüzden zaten kafam rahat. Garen gene kule altı girmiş. Öyle bir deneyim demiş herhalde.
Bu yolda beraberiz.
Lux bir de kendisine kalkan atabiliyor. Çevresinde kalkan atabiliyor. Hemen dur bakayım kule vurmasın. Öl. Öl artık. Ya Lux'ın skill'leri çok hızlı geliyor. O yüzden avantajlı yani. Bir de mana olayı var. Onu da zaten hallettik gördüğünüz gibi. Hemen şuraya şöyle bir
Bu yolda beraberiz.
yok ol artık. Şuraya bir totem atacağım. Oğlum kule bana niye vuruyor?
Seni
La hey Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Bu saatten sonra düz vuruş. Ama hiç dikkat etmedim. Haritaya baktım dur. Garen bir şey yara be. Base atıp geleceğim. Base atıp geleceğim kanka. Öldürme. Ulti attı ya kafama. Ben zaten bir gıdım canım var yani. Neyine heves ediyorsun ki?
Son nefesini verdi.
Ejder falan doğmuş. Hiç ejder falan aldık mı biz? Yok. Ama karşı takım bir kere ejder aldı. Tıraş aldıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Şöyle yani görevler olması var ya. Girmem bu arada da. Ama bir nevi antrenman aslında ya.
İnancını kaybetme.
Bayağı. Bak şimdi şuraya bir ulti atacağım.
Demacia!
Oy, sen bana ulti atarsın ben sana atmaz mıyım be? Şurada kuçular var. Kuçuları ben bir kessem.
Yazdı.
Bana birazcık 71 lira 60 lira falan bir para verseniz de ben şöyle bir base atsam tekrardan. Öyle artık.
Görmek istiyorum.
İtem çekip geleceğim hemen. O şampiyonumu tabi abi, niye olmasın, sen öyle dedin diye hemen saldıracağım şimdi, iyi izle. Bizim mavi tabi benim mavi de var. İyi, okey. Kırmızıyı alsam alayım ya. Hazır buraya kadar gelmişken zaten alan yok, bir şey yok. Şuraya şöyle.
Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Şöyle bir ulti.
Artık kendimi tutmayacağım.
Hemen bir kalkan. Öl kanka.
Aşmalıyım.
Şöyle bir bakayım. Mavim benim aslında hala var. Karşı takımda mavisi var. Oo, pusu. Şu an ultime ihtiyacım vardı yani harbiden de. Kaçma ama sen. Aa! Birisine tutuştur attım ama ona tutuştur attım, o da gitti onda can bastı kanka, harika. Ha, atmamışım lan, attım zannediyordum. Lan dedim bunlar şuralarda falandır. Ultimi atayım. Hani kırmızıyı da vurayım. Hızlıca beni uğraştırmasın zaten 20 saniyede bir kere geliyor. Şimdi kırmızıyı da çaldırdım. Püh, yazıklar olsun. Ne item istiyorsun kanka sen ya? Böyle çok karmaşık itemler isteyen eşyaları sevmiyorum. Ha dur lan, doğru, biz bunu aldık zaten ya. Ne alabilirim? Böyle büyü üzerine damage verebilecek, hasar verebilecek. Oğlum buna bu çıkılıyor muymuş? Enteresan. Saldırı hızı veriyor bir de. Aslında Lux'ı alabilecek şeylerden bir tanesi şu. Baron Nashor'u katletti. Vay anam vay baba. Saldırı üzerine giderim. Mana hiç Ay hıçkırık tuttu. Mana hiç sıkıntısı yaşamam. Nasıl? Direkt şunu alayım.
Olumlu ol.
Şöyle bir şey denesem. Ejder'e mi gidiyor o? Yok.
Rakip katledildi.
Ejder'e gitmiyormuş.
Savaşı bitireceğim.
Nasus kesecek misin onu? Ne yapıyorsun kanka? İyisin.
Aa, burayı ilk defa görüyorum.
Allah sana bir kalkan. Bizim şeyi yıkmışlar, kuleyi.
Beraberiz.
Aa, dur. Skill'lerim bir gelsin. Bak gördün mü? Mide gelince kadar. Ah be, vuramadım. Şeyim doldu. İsmi neydi? Ultim. Vur kuleye. Kule sana vuruyor galiba. Yok, vurmuyormuş.
Önce arkadaş olmaya çalışsak olmaz mı?
Hop. Görüşürüz. Kuleyi bir kere daha vurar çıkarım. Ultini öyle attın ama nereye attın, niye attın? Çok güzel bir soru. Görüşürüz. Kaç benden. Benden uzak dur. Benden uzak durman gerekiyordu senin. Aha. Şöyle bir totem atayım. Buraya bir daha göremeyiz falan. Öyle artık. Al şunu. Sen de şunu al. Şunu bir daha al. Artık başka da bir şey kalmadı zaten. Öyle artık. Görüşürüz. Lan bir tane daha geldi. Görüşürüz. Artık yeter.
Beraberiz. Işığın gücü.
Ananı avradını. Kaçma lan. Hızım da yok. Şöyle atsam. Tuzak. Tezgah lan bu. Ben base atıyorum abi. Bana ne ya.
Yere git.
Hayır, oradan bana gelip vurma yani. Hani gelip de şey yapma yani. Tezgah lan bu. Garen ne yapıyorsun? Şey çıkmış, onu vuruyorsun.
Benimle parla.
Ben bir kırmızıyı alayım. Artık manadan kaynaklı bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum bu arada. S A, A S. Şöyle bir şey yapsam. Gene bir anda ultime ihtiyacım olmasın da. Base atıp geleceğim. Hazır kırmızımı almışım. Bir de item alayım geleyim abicim. Param da var. Aa bitti. Helal lan Garen, bir işe yaradın lan. Of, kafam kaşınıyor. Kapa. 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 Kapa kapa kapa. Kapa artık, tamam. Ya ödüller hesaplanıyor. Okey, sanki şey böyle dünya savaşı falan şey oldu da. Kapan artık. Konuş artık hadi. Oğlum kapansana. Oyunu kapatamıyorum. Dur, bir şeyler oluyor, dur. Hah. Tamam, tebrik ederim. MVP olmuşsun. Hepinize like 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 like. Yani bir de ADC olarak Garen almazsan sevinirim. Gelmişini, geçmişini, soyunu, sopunu, sülaleni. Yani az kalsın girecektim. Şimdi bir dakika, kapat, kapat. Onu da kapat. Ananı kapat. Bir dakika, buraya gel. Buraya gel. Oldun mu? Bu görev oldu değil mi? Okey. Amacım şunu almak. Bir dakika, başka ne istiyorsun? Onu yapmışım, bunu yapmışım. 30 defa normal o, tamam, okey. Dur kapat bir dakika. Buraya gel. Kaç? 6 defa da oyun girsem okey. Tamam. Agalar, sevgili dostlarım. Videoyu burada sonlandırıyorum. Hızlı bir şekilde dereceli gireceğim. Onun videosunu çekeceğim şimdi. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.